Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal. 4 sene üst üste şampiyon olmuş, yaramı kafası olmuş. 4 sene üst üste şampiyon olmuş, yaramı kafası olmuş. Gerçekleri Kartal yazar, ananı sikim Galatasaray. Gerçekleri Kartal yazar, ananı sikeceğim Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal. Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal. La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. Ölünü sikim, dirini sikim, mezarını sikim Galatasaray. Ölünü sikim, dirini sikim, mezarını sikim Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal. Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal. 4 sene üst üste şampiyon olmuş, ananın amı olmuş olmuş. 4 sene üst üste şampiyon olmuş, yaramı kafasını yemiş. Ölünü sikim, dirini sikim, mezarını sikim Galatasaray. Ölünü sikim, dirini sikim, mezarını sikim Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal. Ölümüne, ölümüne, ölümüne kara kartal.